Karar verdik. Buradan mı geçiş? Hadi geçin bakalım. Hadi gelin gelin gelin, yürüyün yürüyün yürüyün. Bekleyin burada. Dolmuş mu? Heh, abi izin verdi, geç. Aa bekle bekle Rüya bekle Rüya bekle. Bekleyelim bir dakika. Hadi yürüyün bakalım. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Bu taraftaki boş. Geçin oraya isterseniz. Bakın orada bir tane boş var. Efe tek başına binmek istemedi. O yüzden Efe'nin babası geliyor. Biz de Rüya ile ikimiz bineceğiz şimdi. Hadi bakalım. Rüya gel biz de şuna binelim. Rüya o tarafa mı bineceksin bu tarafa mı? Tamam ben de bu tarafa biniyorum o zaman. Bayağı da eğlenceli bir şeye benziyor. Rüya da önümüzde. Yine karar değiştirdik. Efe tek binici. Efe ile Rüya ikisi binecekler. Çekiyorum. Ben şu anda Rüya ile Efe'yi kaybettim. Az önce ben bindirdim. Çok karıştı kafamız. Önce beraber binmeye karar verdik. Sonra vazgeçtik. Sonra yeniden binmeye karar verdik. En son tek başlarına binmeye karar vermişlerdi. Şu anda da bulamıyorum. Ha, buldum. Burada mısınız? Ne yapıyorsunuz? Hazır mısınız? Hadi bakalım başlasın o zaman eğlence. Yükseliyorlar birazcık. Çok eğleneceksiniz. Hadi bakalım başladı. Gidiyorlar. Bayağı da güzel. Rengarenkmiş bunlar. Ben hiç dikkat etmemiştim. Rüya ile Efe bayağı da hızlı yalnız arkadaş. Bazıları yükseliyor. Bak. Oo, çok yükselmişler. Sarıya binmişler. Of, çok yüksekteler. Bakalım bize. El sallayın bana. Rüya el sallıyor. Efe biraz gergin görünüyor şu anda. Bakalım bir dakika geldiğinde yine Rüya beni görecek mi? Arkadaşlar sizce de çok eğlenceli bir oyuncak değil mi? Siz olsaydınız mesela buna binmek istemez miydiniz? Rüya el sallıyor. Ama bir şey itiraf edeyim. Onları ayırt etmekte çok zorlanıyorum. Bulamıyorum ben. Galiba buraya geliyorlar. Evet buradalar. Aşağıymışlar. Bakalım yukarı ne zaman çıkacaklar. Hadi bakalım bekliyorum. 1, 2, 3. Geldiler işte, gördüm onları. El ele. Efe çok komik görünüyor. <laughs> Rüya da çok böyle fazla rahat görünüyor. Efe de inanılmaz. <laughs> Bakalım. Bayağı aşağıdan çok yakından çekecektim. Bu sefer yukarı çıktılar ya. Of, çekemedim doğru dürüst. Bitiyor galiba artık. Aa, bitiyor. Ya çok eğlenceliydi ama. Bakalım el sallayacaklar mı bu sefer? Bana el sallayın. Aa, beni hiç görmediler. Çok üzüldüm.
Oo, çok eğlenceli ama gerçekten ya. Ay yine yükselmiş bu arada. Mavi geçiyor, sarı geçiyor, yeşil, pembe, sarı. Bizimkiler hangisi renkteydi ya? Hatırlamıyorum ki. Aa, bitti. Gerçekten bitti. Rüya nasıldı? Efe ile Rüya el eleler. Bütün yol boyunca bakalım ne kadar gidecekler daha. Bitti ya. Bence biraz daha devam etseydi daha eğlenceli olabilirdi. Ama yine de çok güzel bence. Ben zaten oldum olası Luna Parkları çok ama çok ama çok seviyorum. Bitti. Bakalım onlar ne yapıyorlar. Neredeler? Ta öbür taraftalar. Dur bakalım etsinler. Nasıldı?
Çok güzel, aşağı inince üzüldüm hatta.
Çok eğlenceliydi değil mi? Efe'nin nesi var?
Efe çok korktu.